Evet. Şimdi dışarıda işlerimi hallettim. Eve geldim. Kargo gelmiş.
Yaladım 100 lira.
Tamam anneciğim. Ay bir dakika. Şöyle sandalyeler için kılıf almıştım. Altılı. O gelmiş. Şu şekilde. Şöyle. Bir de Bulut tıkandığı için nem makinesi aldım. O nem makinesi 600 civarı falandı galiba fiyatı. Çok pahalı bir şey almadım. Yeterli olur diye düşündüm. Bir makas alayım. Evet, tek elle zor oluyor. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu açıp geliyorum. Evet. Odakladı. Ne yazıyor? H2O. Şöyle bir şey arkadaşlar. Anlamadım ama çözeceğiz. Çok büyük de değil, çok küçük de değil. Yani şöyle. Bulut da bu arada öksürüyor. Sabah yine acile gittik. Antibiyotik verdiler yine. Değiştirdiler. Bir türlü düzelemedik arkadaşlar. Bu arada lastikli çarşaf da aldım. Ama onları direkt makineye attım. Şöyle indirimdeydi. İki tane krem rengi. Biri tek kişilik, biri çift kişilik. Onun dışında Bulut'un suluğu kırılmıştı. Bulut'a şöyle bir suluk aldım. Yani çeşit yoktu. Ben ipli istiyordum boynuna astığı için. İplilerde de çeşit yoktu. Sadece bu kalmıştı. Yani çok fazla zaten bir fiyatı yok. 100 TL bir fiyatı var artık. Buna da bir şey olursa bir daha alırız. Artık yapacak bir şey yok yani. Evet. Bugün günlerden cumartesi. Bulut evde. Yine hastayız. Bulut birazcık uzanıyor. Ben de ballı bir limonlu çay yaptım kendime. Hiç halim yok. Evi bile toplayamadım doğru düzgün.
Ama olsun. Bakın kılıf, sandalyeler için aldığım kılıflar tam oldu, güzel oldu. Şu şekilde.
Ay, güzel olmadı.
Güzel oldu anneciğim. Neden öyle söylüyorsun?
Güzel olmadı.
Bulut'a güzel bir şifa çorbası.
Güzel yerle.
Neden beğenmediğini söyler misin? Neresini beğenmedin?
Bunu.
Neden beğenmedin peki?
İstemiyorum canım. Çok istemiyor.
Anladım anneciğim.
Bunu değiştirdim.
Ne renk o?
Ver, ver, ver.
Ama bu da biraz maviye benziyor sanki.
Hayır. Bu kahverengi.
Kahverengi mi?
Evet.
Hayır, bu renk ne biliyor musun?
Ne?
Bu renk gri rengi. Gri. Bak halımız da gri. Evet. Duvarlarımız da hafiften griler.
Ay bunlar beyaz.
Biraz beyaza benziyor ama gri aslında. Açık gri.
Yok. Bak beyaz, beyaz.
Peki anneciğim.
Bak beyaz.
Peki kızma, beyaz olsun.
Beyaz.
Gidiyoruz.
Biz
Nereye gidiyoruz?
doktora.
Evet, doktora gidiyoruz. Neden gidiyoruz?
Çünkü ben hastayım.
Yarın da benimle öbür doktora gidersin.
<laughs> Evet, biz doktora gidiyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, saat 12 oldu. Bulut uyudu tabii. Benim de birkaç işim kaldı. Onları bitireceğim. Sonra ben de yatacağım. Çünkü çok yorgunum. Bugün hastaneye gittik. Hastane yordu beni. Bulut'un rutin kontrolü vardı. Bulut kafasından ameliyatlı. O yüzden bu şekilde gidip geliyoruz. MR verdi. Gelişim testi verdi. Bunları yaptıracağız. Onun dışında farklı olarak EEG verdi. Ama EEG'yi 2,5 sene sonrasına randevusunu veriyorlar. Ona bir çözüm bulmam gerekiyor. Merhaba. Bugün günlerden salı. Tabii her gün çekemiyorum. Bazen bir gün atlıyor. Şimdi ben Bulut'a şöyle bir şey aldım. Hacı yatmaz olarak geçiyor. Bulut balonları falan çok seviyor. İşte üstüne oturuyor, sarılıyor, zıplıyor, hopluyor falan derken bulutlar tabii ki balonlar buluta dayanmıyor. Böyle bir şey düşündüm. Hem enerjisini atar hem bununla oynar diye. Bunu şişireceğiz. Gelince çok sevinecektir bunu gördüğüne. Bu arada bugün benim doğum günüm. Bulut'un sınıfından arkadaş olduğumuz, yakın arkadaş olduğumuz birkaç veliyle, yani arkadaşımla oturduk. Sürpriz bir pasta <laughs> almışlar. Sağ olsunlar. Doğum günümü kutladılar.
Bu şekilde Bulut gelir yarım saate. Hemen bir çorba yaptım. Makarnamız da vardı. Şimdi biraz evi toparlayacağım. Çamaşırlarla boğuşacağım. Sonra Bulut'la ilgilenmeyi düşünüyorum. Böyle. Bunun altında da bir şey var şöyle. Bulut burayı açar ama sürekli. Neyse bakacağız.
İyi ki doğdun Damla.
Ay teşekkür ederim ya. Belli sizin halleriniz.
Güzel dilekler tut.
Çok teşekkür ederim kızlar ya.
Sen getirseydin.
Yok ama niye yeter olsun ya?
<laughs> Bir an Damla'yla birlikte dilek tutacak sandım adı.
Teşekkürler kızlar.
İyi ki doğdun. İnşallah yeni yaşın güzel haberler, güzel şeyler getirir sana inşallah.